Tamircisine güvenen araç sahipleri mutlaka aracını bırakıyor ve çekiyor işine ya da evine gidiyor arkadaşlar. Ama bazen aksi durumlar oluyor. Bu aksi durumlar da genellikle ya son model arabalarda ya da çok eski arabalarda oluyor. Görüyorsunuz internete video atan kardeşlerimiz yani 5 yaşında 10 yaşında arabalara bakıyorlar. Ama müşterinin de şimdi senin yıllanmış müşteriyse, arabası da eskiyse de yapmak zorundasın. Şimdi arabanın sahibi Gürkan kardeşime bir bilgilendirme videosu çekiyoruz. Gürkan kardeşim, senin arabanın şanzımanını söktük. Ama nasıl söktük? Çünkü hiçbir cıvatası sökülmedi. Şuradaki taşıyıcının cıvataları, buradaki taşıyıcının cıvataları hepsi yalama oldu. Yalama olunca tabii ki bizim de planımız, projemiz değişti. Ön tamponu sökmek zorunda kaldık. Şanzıman için Gürkan kardeşim. Şu gördüğün direksiyon pompası, direksiyonun ana modülü, onu sökmek zorunda kaldık. Şanzımanını çok şükür indirdik. İndirdik fakat Gürkan kardeşim, araban geriye ve bire cartlıyordu ya. İşte flaşı çıkaralım. Baskının bacaklarını yemiş. Tabii ki balatı da azalmış Gürkan. Şöyle bunun yüzüne işte şuradaki ortama Gürkan. Flaşı tekrar açalım. Direksiyon kutusu komple. Direksiyon ana modülü komple. Akıslar komple. Ve baskı balatanın yenisini taktık Gürkan kardeşim. Şurada gördüğün komple beşiği sökmek zorundaydık. Çünkü her taraf dolu olduğu için şanzımanı biraz geri alalım, aradan çıkaralım dedik. Bazı arabalarda oluyor, bunda olmadı. Ve arabayı bu şekilde dağıttık Gürkan kardeşim. Şu şekilde. Şu gördüğün tamponu da sökmek zorunda kaldık. Velhasılı kelam arabanı toplamaya başlıyoruz. Bazen meslektaşlarım arabası bırakılan araç sahiplerinin teknoloji gelişti. Yapılan işin kısa bir videosunu çekip atmanızda fayda var. İstediğiniz işçilikte, istediğiniz herhangi bir şeyde belki aracın sahibi minnacık bir parça değişti, niye bu kadar tuttu demesin diye.